Dokundum. Şu an açıyor. Açacağını biliyorum. İnşallah yine açmaya devam ederim. Açmaya devam ediyorum. Hemen şöyle açalım. otuz kredi güzel. Ender kasıyor biraz. <gasps> Efsanevi, efsanevi. beş yüz kredi. Hadi Draco. Çok iyi gidiyoruz. Süper Ender. Arkadaşlar efsanevi çıktı. Hiç, çıkacağını hiç düşünmüyordum. Hadi otuz kredi, otuz kredi. Gizemli. Ne veriyorsun? Ya bunu ne yapayım ben? Öf, Lili kullanmıyorum ki. Arkadaşlar arkadan ses gelmiş olabilir. Hayır Lu ya, Lu. Lu da kullanmıyorum. Hadi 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 hadi. otuz kredi, otuz kredicik. Pardon, yirmi kredicik. Arkadaşlar ben tarama moduna geçiyorum. Gizemli. Ya Grey kostüm geldi. Ay bir de kaçak Grey geldi ya. Gizemli. Kullanmıyorum, kaç kere diyeceğim. Ben de zaten güzel var. Supercell beni duyuyor musun? Yes, Draco. Jesse'ye kostüm kullanmam. Ve Draco sonunda be. Şükürler olsun sonunda. Oh be. Sonunda şu işte belalı Draco'dan kurtuldum. Efsanevi. Ya yıldız gücü ya. Neyse bu da iyidir. Mortis'te yoktu. Koş koş koş, on kredi. Ya şimdi mi çıkıyorsun on kredi? Aa, bitti mi? Yanlışlıkla buraya girdim arkadaşlar. Ama çok güzel şeyler çıktı bence. Diğer artık diğerlerini kolayca açabileceğim. Hemen şimdi ya uf. Arkadaşlar beni attı yine. Sırada yedi mega kutu var. Hadi hayır hayır hayır, geç geç geç. Ya bak yine, yine atma. Heh. Hemen şöyle açalım. Yüklen yüklen.
dört yazdı. on bir elmas. Güzel. Çok fazla olmasa da güzel. Elmas atma. Devam. üç yazdı. Bir şey çıkmaz. dört yazdı. Hadi ya. Bir şey ver ya. altı yazdı. iki de parlıyor. Tamam, iyidir. İyidir. Bende vardı zaten. Hiç kostüm çıkmamıştı. Bunlar değil. Bu kadar mı? Evet, tamam. sekiz yazdı. dokuz veya sekiz yazdı. Tam göremedim. yedi de parladı. Oha, şansa bak. El Rey Primo. Hala parlıyor. Ne oluyor? Ricochet. Neler oluyor? Arkadaşlar daha bir şey yazmaz bundan sonra. Benden de bu kadarlık, görüşürüz.